Sen ciddisin, gidiyorsun gerçekten. Şu ana kadar idrak etmedim. Hakikaten, hakikaten.
Yok, duygusallığa gerek yok. Hareketli olsun bence. Hareketli. Olmadı. Bu da olmadı. Böyle olmaz. Karışık yapayım. Karışık. Hareketli. Duygusal. Of, nasıl bir video ayarlasam bilemedim. İlham gelmiyor. Bence ortaya karışık yapayım. En iyisi böyle olsun. Ama nasıl olsa. Nasıl olsa gitti ya. Neyini yapayım ki? Gerek yok.
Elimde duran fotoğrafın, baktım inan tanıyamadım. Bu şarkıyı ben sana yazdım, sense hala anlayamadın. Sevgi gibi kutsal kelime, yalnız senle düştü dilime. Ölmek yetmez senin uğruna, sense hala anlayamadın.
Ya bunlar nereden girdi şimdi videoya? Ne güzel bir video yapıyordum, araya girdiler.
Yıldız, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Kıvanç'la ve yeni doğacak tatlı bebişinle uzun, mutlu, sağlıklı yaşlar diliyorum. Öpüyorum çok. 16 Eylül'de görüşürüz.
Yıldız, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice mutlu seneleri olsun. Yeni bebişinle ve Kıvanç'la mutlu mutlu güzel seneler olsun. Eren'ime iyi bak. 17 Eylül'de görüşürüz.
Günün kutlu olsun Yıldız'cığım. Keşke bugün yanımızda olsaydın da çok güzel bir partiyle bugünü şenlendirseydik. Keşke. 18 Eylül'de görüşürüz.
Yıldız abla, doğum günün kutlu olsun, seni çok seviyorum.
Abi susun, konuşmayın şurada. Çekilin kenara.
Neyse Yıldız'ım, araya girenler oldu ama umarım videomu beğenirsin. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara ailenle, yine hayatınla güzellikler senin olsun. Ha bu arada 19 Eylül'de görüşürüz. Kendine iyi bak. Eren'ime selam. Hoşça kal.